Böyle şey mi varmış? Temizlik var bahanesiyle.
Gel abi. Ne abi?
Evet, videomu devam ettiriyorum. Bizi buraya yönlendiriyorlar. Evet. Akaryakıt aldım dersen diyor. Evet. Tamam. Bunu da çekiyorum. Evet, burayı da çekiyorum. Geldik bakalım. Burayı çalışmışlar mı? Hep temizlik var. Hep temizlik var. Görün şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi video durmuyorum. Bu benim arabam. Direkt durdurmadan şöyle geçiyorum. Bakalım tuvalet ücretli mi değil mi? Burası da Polatlı aynı zamanda. Evet. Evet. Bak bak bak, kapı hiç örtük değil. Kapı hiç örtük değil. Evet, burada erkek. Ücretli de değil. Evet. Evet.